Şimdi sizlere opsiyonel ayaklarımızdan nervür ayağı ile birlikte nervür yapmak istiyorum. Onun için çift iğne ve nervür ayağı gerekli. Çift iğnemiz zaten makinemiz ile birlikte veriliyor. Çift iğnemizin 1.6 mm genişliğinde ve görmüş olduğunuz gibi üst tarafının arka tarafı düz. Düz olan kısmını makinamızın üzerine yerleştiriyoruz. İğne kanalına gittiği yere kadar gittikten sonra yine makinenin sağ tarafında bulunan bu vidayı oldukça kuvvetli sıkıyoruz. Evet, iğnemizi yerleştirdikten sonra bir önceki ayağı iptal ediyorum ve nervür ayağını makinenin üzerine yerleştiriyorum. Evet, çift iğne taktığımız için çift makara takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi makinenin üzerinde ikinci iplik kılavuzu zaten mevcut. İkinci bir makaramızı ikinci iplik kılavuzuna geçirerek küçük makara tutucusunu takıyoruz. İki ipliğimizi yine yerleştirmeden önce baskı kolunun yukarıda olmasına, baskı ayağının yukarıda olmasına ve üst iplik kaldırma kolunun en yüksek seviyede olmasına dikkat ediyorum. Ve ipimin ikisinin ucunu birlikte alarak ok işaretlerini takip ederek buraya geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yine ok işaretlerinin yanında bir pul var. İpin bir tanesi pulun sağından, bir tanesini solundan geçirerek ikiye ayırıyorum. Tekrar aşağıda birleştirerek ikisini birden götürüyorum. Üst iplik kaldırma kolunun sol tarafından sağ tarafına geçiriyorum. Yine baskı kolunu aşağıya indirerek ipimi bu şekilde sıkı geldiğini kontrol ediyorum. Sıkı geldiğine emin olduktan sonra burada ipimi ikiye ayırıyorum. Yine iğne bağının üzerinde bulunan tırnaklardan birini soldan, birini sağ taraftan bu şekilde takıyorum. İpimin ucunu bu şekilde hemen makinamın iğnenin deliğinden geçirerek evet, iğnenin sağ tarafından geçirdim. Diğer ipimin ucunu Sol taraftaki iğnemizden geçiriyoruz ve ipin ikisini de bu şekilde elimle tuttuktan sonra alttaki ipimizi yukarı almak için bu şekilde volan yardımıyla iğneyi aşağıya batırarak 3 tane ipi ayağın içerisinden geçirerek arka tarafa hazırlıyorum. Nervür yapabilmemiz için görmüş olduğunuz gibi makina dişli plakasının üzerinde bir delik var. Bu nervür çalışması için yapılmıştır. Bazen nervürde kotonlu nervür çalışmak istendiği zaman hemen serbest kol takviye aparatını bu şekilde ayırıyorum. Bir tornavida yardımıyla görmüş olduğunuz gibi dişli plakasını yerinden kaldırıyorum. Kotonlu çalışabilmemiz için koton ipini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru delikten geçiriyorum. Ve ipin uç kısmını geriye doğru atıyorum. Tekrar plakamızı yerleştirmek için sadece iki yandaki dişlileri yerine getirdikten sonra sert bir hamle yaparak bu şekilde plakamızı oturtturuyoruz. Evet. Yine bakın buradaki iplik sayımız 4 oldu. 4 ipliği yine ayağın arkasına alıyoruz. Koton ipimizin üzerinden serbest kol takviye aparatını geçirerek bu pozisyona getiriyoruz. Evet, yine şimdi makinamın üzerinde iplik tansiyonunu görmüş olduğunuz gibi üst iplik gerginliğini 6'ya çıkartıyorum. Dikiş adımımı buradan 2'ye indiriyorum ve G tuşuna basarak düz dikiş moduna geçiriyorum. Nervür yapmak istediğim kumaşı bu şekilde nervür ayağının altına koyuyorum. Baskı kolunu aşağıya indiriyorum. İlk aşamada her zaman olduğu gibi 4 ipi birlikte tutarak yine görmüş olduğunuz gibi evet, altındaki koton ipimizle birlikte nervür çalışması yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde düzelterek birinci sıra nervürümüzü bu şekilde yapmış olduk. Kumaşımızı baskı ayağının altına koyarak, evet, yine 4 tane ipi arkadan tutarak dikişime başlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi birinci sıra nervürümüzü Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, yine bu şekilde geriye doğru çekerek makas yardımıyla kumaşı ipten ayırıyorum. Tekrar ikinci sıra nervürümüzü yapabilmemiz için ayağın altındaki kanallardan yararlanarak nervür arası sıklığını, seyrekliğini sizler istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Yine arkadan 4 tane ipi tutuyorum ve ilk aşamada şu anda ikinci sıra nervürümü yapıyorum ve nervürümü tamamladım. Tekrar bu şekilde kumaşla ip arasını ayırıyorum. Nervür arasını biraz daha seyrek yapabilmemiz için bu sefer önceki nervürün arasına değil boşluğa kanalı yerleştiriyorum. Arada biraz boşluk verebilmem için. Arkadan yine 4 tane ipi tutarak bu şekilde görmüş olduğunuz gibi alttaki ipimiz çok rahat geliyor. Değişik şekiller de vererek yine kordonlu nervür çalışması yapabiliriz. Evet, üçüncü sıra nervürümüzü tamamladık. Şimdi en son yaptığım nervürü baz alarak yine ayağın altındaki kanala yerleştiriyorum. Evet. Dördüncü sırada nervürümüzü tamamladıktan sonra yapmış olduğum nervürün arasına süsleme yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz mevcut olan bu buradaki koton ipliğimi çıkartıyorum. Ve nervür ayağını buradan yine makinemin üzerinden çıkardıktan sonra normal çok amaçlı olan ayağımızı takıyorum. Evet. Taktıktan sonra yapmış olduğum deminki ortadaki biraz daha mesafesi büyük olan kanala ayağımı yerleştiriyorum. Ve buradan piko deseni seçiyorum. Herhangi bir piko deseni seçerek görmüş olduğunuz gibi M desenini seçiyorum. Ve hemen dikiş adım düğmesini streç konumuna getiriyorum. Ve düz iplik gerginliğini indiriyorum. Evet.
Ve şu aşamada yine üst ipliğimizi tutarak görmüş olduğunuz gibi nervür arasına değişik dekoratif desenler yaparak sizler de yapmış olduğunuz nervürü bu şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Kordonlu nervür çalıştığınız zaman, yıllarca kullandığınız veya ütü yaptığınız zaman kesinlikle nervürünüz bozulmayacak. Evet, pikomuzu da tamamladıktan sonra yine makinamdan ayırıyorum. Bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi nervür ve nervür arası süslemelerle sizler de değişik dekoratif desenler çalışabilirsiniz.